Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ölmenin on yolu diye bir tane harita çekeceğim. Hemen başlayalım şuradan. üç odun. Ha. Fall damage'den öleceğiz. Aa, merdiven tuttum yanlışlıkla. Arkadaşlar, daha fazla bu şekilde fazla harita istiyorsanız video izle video izlemeyi diyecektim. Videoları beğenmeyi unutmayın. Ve de kanalımdaki bütün videoları ve de yeni videoları kaçırmamak için arkadaşlar abone olabilirsiniz. Lan canım gitmiyormuş ki. Burada normalde şey olması lazım. Sistem. Sistem yok. Diyor ki e, odun kazanma başarımı arkadaşlar. Orada işte ne yapacağımı söylüyor. Burada da direktmen o odunu kır diyor arkadaşlar. Yani o direktmen söylüyor, o da ne yapacağımızı söylüyor. Kırsana lan. Bloğu kırmıyor. Odunu kırar mısın? Tırnağımın ucuyla yapmaya çalışıyorum da. Arkadaşlar, ben hemen sorunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm.
T N T. Ölmedik lan, T N T öldüremedi. Oha. Biz de bayağı kaslıyız herhalde. Yok oradan değil şimdi. üç. Şuradan üçe gideceğiz. Evet, bu zaten çok kolay. Hızlı bir şekilde ölelim. Öldük, tamam. Hemen dörde girelim. Az zarar iksiri tamam. Buna gerek yok. Yanlış yaptım. Oğlum niye almıyorsun? Ondan almadı lan suyu. Onlar niye koymuş lan herhalde. Yanlış yaparsak diye koymuş arkadaşlar. Hemen o da hızlı bir şekilde olsun. Zaten görünce ne yapacağımız anlaşılıyor. Bakın burada da diyor arkadaşlar zaten instant damage, anında damage öleceksin diyor zaten anlatıyor. Biz zaten ben biliyorum. Hatta şöyle yapak lan. Şundan bir tanesini içecek. Canımız zaten bir kalp falan kalacak. Yok. Oyun harika, bu bizi öldürür zaten. Arkadaşlar normalde şuradan şu ha potion harming yani anında zarar. Şunu içecektik. Heh tamam. İki part mı olsun, tek part mı olsun? Tek partta yaparız ya. Anladım. Diyor ki çikolatayı sever misin diyor. Çikolataya çocuk sever. Dur. Ne oldu lan? Şurası mı açıldı? İşte gidiyorum. Şimdi bunun anahtarı nerede? Şu chest'te mi? Tamam.
Enderman Reis orada. Ha, kendimizi şey yapacağız, tamam. Kendimizi şeylerle vuracağız. Şimdi nasıl yapıyorduk lan? Heh, yaptım. Vur. Evet, bunu da hallettik. Oğlum sen neyi dolaşıyorsun şurada lan? Burası niye açık lan? Neyse. Acıkacağız lan. Acıkacağız değil mi? Aynen. Neden oyun hatta. Arkadaşlar bunu acaba geçsem mi? Çünkü zaten alt üstü acıkacağız yani. Çok bir şey yapmayacağız ki. Gerçi hızlı acıkıyoruz. Bunlar şey. Buz var. Buzun uzunluğu. Bir de buna gidiyoruz. Bir de zıplaya zıplaya gidiyoruz. Bir de bir de koşarak gidiyoruz. Acayip hızlı acıkıyoruz. Dur, düştük. Tekrar aç. Arkadaşlar iyice acıktık, artık koşamıyoruz. Yürüye, yürüyoruz. Hadi acık lan artık vallahi.
Oh be, tamam. Evet, bakın burada da koşarak kendini öldüreceksin diyor. Toprak çıktı lan. Hadi ya, biz de hızlıca ölek. Tamam, öldük. Tamam, bunları hemen hızlıca ölelim. What? Adam boyu mahvetmiş lan. Adam bildiğin yani aşağı atla demiş. Aşağı atla öl kardeşim demiş. Tamam, orayı da yaptık. Oğlum gidin ya, benim suda ölmem lazım. Neyse arkadaşlar, or- orayı da gördünüz işte, suda ölmemiz lazımdı da. O salaklar gelmiş. Finally. Thanks for playing. Neyse. Adam kitlemiş lan bizi. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve de bay bay.